Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı ve olmayı unutmayın. Yanımda oyuncu geldi kanalının sahibi Olcay var.
Evet arkadaşlar merhaba, ben oynuyorum. Lütfen benim kanala abone olun, bir de bu kanala da abone olun. Yeah, yeah. Şu anda ben oynuyorum. Miran'la birazcık sohbet edeceğiz. Evet Miran, en sevdiğin karakter?
Sir.
En nefret ettiğin?
Allah.
Efsanevilerden en sevdiğin?
Amber.
Amber. Ben Crow. Gak.
Allah belanı versin.
Peki neydi? Kupa yolu savaşçılarından.
Tabii ki Emzi Sto.
Emzi Stu seç bir tane.
Valla ben Sto.
Stu o güzel. Ender'den.
Ender'den mi?
Hı.
El Primo.
El Primo is King. Hmm, Ender'lerden.
İşte söyledim ya El Primo.
Hmm. Ay özür, süper Ender'lerden.
Hı, Rico.
Rico, o Miran.
Destansılardan. Hmm, şimdi ya Bibi ya Edgar ya da Nani. Hangisi sen?
Bilmiyorum.
Ya ben tamam kafadan atıyorum. Ee, şimdi Nani.
Nani.
Ee, gizemli, gizemlilerden Max.
Sıkıştım. Ya. Max Energy.
Vurhar.
Evet, devam ediyoruz biraz. Sesi de kıstık. Rahatsız oluyorum diye. Ve sen öldün bebo. Bebo, bebo öldün öldün öldün. Uğraşmaya gerek yok.
Kaç?
Mezarını da ben hazırladım zaten.
yirmi beşe on beş.
Oo, sen beni yarım saattir öldürüyorsun ama bu sefer öldüremedin. <laughs>
Oha.
Hadi be Leon.
yirmi.
Gerizekalı Leon.
Olcay öldü öldü.
Biliyorum, sıkıntı orada.
Ay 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 sıktı.
La Casa de Papel bebeği.
O ne lan?
Sen bilmezsin, çok ünlü bir film. Oğlum yaşım on beş.
Boku yesin. Lan boku yesin o film.
Yok lan, rekor kırdı.
Kaç rekor?
Bilmiyorum ama bayağı bir var. Duyduğuma göre ha. Keserim oğlum. Biz öndeyiz. Evet, biz öndeyiz.
Kaç kaç?
Bir böyle yapalım.
otuz iki. Cookie Brawl Pass'ını açmış.
Evet.
Lan ben bu Piki'yi tanıyorum.
Şimdi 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 şimdi.
Ne yapacağım? Hayır! Olcay hayır! Olcay hayır! Olcay ya! Allah belanı.
<laughs> Oğlum kazık attım lan çocuğa.
Hayır. Ar Arkadaşlar aslında onu yaşatmazdım.
Hmm, sus lan.
Arkadaşlar alsaydı ben onu yaşatmazdım.
Aslında ben onu yaşatmazdım bana vurduğu için de. Boş ver.
Joker'i buna saldırtırdım. Biz köpek evcilleştirdik.
Hmm, köpek nerede? Yanımda.
Hayır bekle, ben saldırtmaz mıyım sana?
Hayır.
Saldırsam görürsün.
Evet, bir barda oynayalım. Aa, ben neden tek oynamıyorum kardeşim?
Yeter artık.
Oo, harita uzakçı haritası.
Çok güzel be ya.
O yüzden missus P. Ben missus P diyorum.
missus P değil.
Yani kadın mister P.
Lan mister P, Ajan P bu, Ajan P.
Ajan P.
Olacak bak sen.
Evet, ben devralıyorum birazcık. Bir an güzel bir şey yapmaya gitti. Ben de bilmiyorum nereye gittiğini dedi. Sen al, devral. Dedim ki tabii ki de alırım. Sen iste yeter. Hadi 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 hadi. Ne oldu Frankenstein? Frankenstein. Evet. Vallahi bilmiyorum, dışarıdan bir ses geliyor. Nedenini bilmiyorum. Boşver. O öldük öldük abi. Altılık mı? O ay beşlik.
Hayır, dörtlüktü.
O dörtlüktü. Bayağı bir şey.
Arkadaşlar sesi bir iki dakikalığına kıs, bir iki dakika kıstık. Olcay neden bu arada aksesuarını kullanmıyor?
Hala gerek yok şu anda.
Neden yok?
Yok.
Adam bak arkadaşlar, ben şöyle istiyorum. Olcay bak şöyle ölecek, aksesuarını kullanacak. Saçmalığa gel.
Yok lan, ben öyle değilim Miran. At yalanını. Çok güzel.
He, ben biliyorum ne diyeceğini. Aç çalarını.
Eyvallah. Sus lan. Küfür değil bu, at yalanını işte.
Söyleyeyim mi?
Bildiğin at yalanını.
Ha, ha, küfür değil ha, ben de çok...
Oğlum at yalanını ya, ne bu sen ya şey çıkarttın.
Ben biliyorum ne küfürü.
Oğlum bu çocuk. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar ben biliyorum ama söylemiyorum.
Şöyle of. Oh my god. Hadi babana gel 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 gel.
Sen öl.
Gelme istemiyorum, gelme. Bak gelme. Gelme. Sakın. Gelme. Gelme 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 gel. Aa gel gel. Gel gel. Gel babana. Gel gel. Gel babana.
Olcay, adam seni yedili kıldığında da olay.
Gel. E bana ne? Benim yardımcılarım var. Onu uzaklaştırır. X X O yardımcı.
<laughs> Güzel.
X X O O.
mister P.
Devam ediyoruz. Evet Miran, ne söylemek istersin benim?
Şimdi arkadaşlar, siz sakın küfür öğrenmeyin. Yeminle video atmam.
Ya abi gerizekalı mısın ya?
Tamam ben gel.
At yalanını dedik, bu çocuk başka şeyler anladı.
Arka. Bekle bekle, ben daha küfürün ne olduğunu biliyorum. Bilmiyorum ama söyle.
Ya he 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 he.
Ya küfür küfür arkadaşlar, siz buna da bakmayın.
Küfür değil ya, sen de şey tuttun. Küfür de küfür, küfür de küfür.
Evet küfür de küfür, küfür de küfür.
Değil değil. Öldüm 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 öldüm.
Biliyorum. Olca bak eksi yeme.
Koydum.
Olca ben eksi.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Ben Olca vallahi eksi yeme.
Tamam lan. Şöyle bakalım.
Lan ben Arapça neden konuşuyorum?
Abar.
Biz sus lan. Lan biz YouTube, Ara, YouTuber'lar Arapça mı konuşuyor?
Öldüm. Öldüm. Evet.
İbil, el.
Bizim ana dilimiz Arapça gerizekalı.
Arkadaşlar.
Oğlum ben başka oyuna geçeceğim videodayken.
Hayır.
Evet, videodayken başka oyuna geçeceğim.
Bizi kalıyor.
Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne.
Yıkılıyor, yıkılıyor.
Bana ne bana ne. Süper Medalist. Gel ikimiz oynayalım.
La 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 la.
Öldüm bebeğim diyor.
Seni Galata yaptım. Seni Galata yap.
Evet of. Kay lan çekil biraz, götüme yapışma.
Kim?
Sen ah çekil. İkimizinki de şey karışık, başla.
E ben.
Ya videonun da şeyin de. Oğlum gerizekalıcı oyunlardan biri işte. Hadi başla. Kodumun geliyorum aşkım. Sol taraftaki, ay sağ taraftaki benim bu arada.
Bu.
Miran öldün.
Eh.
Salak. Kaldım ben burada. Miran öldün öldün gerizekalı.
Öldüm. Neden?
Sus lan. Ay osuruk geliyor. Geber. Hayır lan, T N T'si var. Geber kedu.
Al geber.
<laughs> Of hiç.
Tamam.
Dur bir dakika, canımız azalmıyor.
Evet, ne olmuş?
Bırak. Can aza canın canımız azalmalı, dur düzelteyim. Dur. Oğlum İki player. Evet. Olacak. Canımız azalacak.
Ben cana azalmamak yapacağım.
Ye en iyisini.
Yemek sepeti.
Yemek sepeti değil lan, ben onu değiştirdim.
Ne yaptın?
Bak ben onu şu... Aa, ışınlanıyorduk. Ben onu şöyle yaptım.
Ne? Aa.
En iyi oyunu oynamak isteyen gelsin, olacak yüz mili oldu. Oyuncu gelsin kanalıma. Bir an koydu, koydum sana.
Hı.
Nasıl değiştirdim ama?
Çok kötü.
En iyi, en iyi kanal oyuncu geldi. Şaka lan şaka. Ama çalışıyorum açıkçası.
Ee, ben bundan senden nişan alamıyorum.
Geber aşkım. Üzülme tatlım, ne çektin ne de ben son olacağım.
Yok. Yok.
Gerizekalı.
Güzel. Ben akıllı bir çocuk. Sen ama akılsızsın.
Ben de inandım.
Az yalanın.
Yalanın yalanın.
Mi? Ya.
Neyse, umarım hoşunuza gitmiştir. Miran kapanışı yap.
Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz video daha fazla gelmesi, gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.